Heh, buyur enişte.
Baldız, bak bana söylemek istediğin bir şey var mı? Bak benden laf çıkmaz.
Yok enişte.
Aramızda kalır bak, Firuze'ye söylemem söz.
Enişte sen ne diyorsun ya? Yemek yaparım ben. Ah, ah, ah. Ben ne diyorum her zaman? Çeneniz çalışacağına eliniz çalışsın diyorum değil mi? Yalnız bırakmaya gelmeydi ha. Ha? İlla başınızda mı duracağım ben? Kalk kız oradan. Kalk, kalk öyle rendelenmez. Kalk oradan, kalk oradan.
Ha ne oldu ablacığım?
Tamam öyle bak. Göstereceğim ben onu sana. Böyle büyük büyük yapacaksın. Öyle vakit mi geçer?
Ablacığım. Ha inat etmesen de desen. Hani derdin neyse söyle. Konuşalım, bir çözüm bulalım biz ona. Hani sanki Trabzonspor şampiyonluğu kaybetmiş gibi betin benzin attı. Kıyamam ben sana ablam.
Anne.
Ha.
Bak ne olduysa o mektuptan sonra oldu. İyice tuhaflaştı teyzem. Teyze. Bak gözünü seveyim. Ne olur bir şey varsa söyle, paylaş bizimle. Biz bir aileyiz lütfen. Gitme gitme. Çok üzülüyorum anne ya.
Firuz.
Ha.
Ne diyorum biliyor musun?
Ne ablam?
Şimdi akşam erkek tarafı gelecek ya. Şimdi bunlar geldiğinde biz Pınar'ların ev meselesinde konuşalım. Neredeyse evlenecekler, ortada ev yok ya. Ha kafa sallıyorsun öyle. Niye ben düşünüyorum bunları? Anasısın. Sen düşün biraz da bunları. Hep ben mi düşüneceğim bunları? Gel otur, aynısını yapacaksın. Gel buraya.
Tamam. Tamam ablam, tamam.
Aynısını yapacaksın. Aynısını yapacaksın. Sen de çekilebilir misin oradan? Bir ayağımın altından yirmi al.
Ay, teyze ne yapayım ama yani?
Ben bir sarımsağa bakacağım onu. Dur.
Abla.
Allah Allah.
Hı, söyle.
Ha bu kıyma az değil mi?
Azdır. Azdır. Kıymayı bol koy. Yani kıymadan kısmış demesin. Her şeyi bol koy. Her şeyi bol koy.
Abla ben bu kıymayla 3 çeşit yemek ederim. Bu ne?
Firuz, akşama dünür heyeti geliyor. Seni ciddiyete davet ediyorum Firuz.
Ay anne, bu yufka da yetmeyecek ama ha. Ne yapacağız?
İyi, babana de alsın gelsin hadi.
Babam, bir şey rica edecektim senden. Sana zahmet bir kasaba bir de yufkacıya uğrayıp gelir misin? Ha?
Ama öyle ağır ağır gitme. Çabuk çabuk git Cevat.
Kaplumbağaları örnek alma bugün enişte.
Ya yürüyerek gidip geleceğim. Ne kadar hızlı olursa artık yani.
Koşa koşa git enişte. Koşa koşa git.
Baba senin araba çıkmadı mı hala tamirden?
Yok kızım.
Amma uzun sürdü ha. Ya şey diyecektim bir de mevsimi de okul çıkışı alabilir misin müsaitsen?
Tamam taksiyle gider gelirim o zaman. Araba tamirde, onun işi biraz uzun. Yani beklemeyin. Yok sayın hatta. Araba yok deyin.
Hadi ben gideyim geleyim o zaman.
Tamam, tamam Cevat. Hadi çabuk, çabuk.
Cevat abi. Abi bir dakika bakar mısın be abi?
Efendim Mutlu.
Abi araba müsaitse bir yere gidip gelsem diyorum ya. Bir öğleden sonra mal alacağım da abi.
Araba yok Mutlu. Araba yok. Araba yok. Bu ne ya? Herkes arabayı sorup duruyor. Yok araba.
Abi niye sinirleniyorsun ya? Altı üstü bir şey istedik. Ne var ya?
Seninle ilgili değil Mutlu, kusura bakma.
Ha. Abi. Yoksa araba falan mı bozuldu?
Yok, sattım.
Arabayı mı sattın?
Evdekiler duyacak. Kimsenin haberi yok. Ne bağırıyorsun?
Tamam niye sattın abi?
Paraya ihtiyacım vardı, sattım Mutlu.
Paraya mı ihtiyacın vardı? Abi anladım yani. Ya ne diyeyim bilmiyorum ki abi. Boş ver ya, üzülme. Boş ver. Yenisini alırsın sonra ya. Ne olacak abi? Problem değil ya.
Niye üzüleyim ben Mutlu? Ha? Niye üzüleyim ben? Dört tekerleği olan bir demir yığını için niye üzüleyim ben Mutlu? Ha? Üzülmüyorum ya. Niye üzüleceğim ben? Üzülmüyorum Mutlu. Onun için üzer miyim kendimi ben Mutlu ya? Umurumda değil. Umurumda değil Mutlu. Senin mantını yediklerinde sen üzülüyor musun Mutlu? Ha? Üzmem ben kendimi ya. Niye üzüleyim ben Mutlu? Allah Allah. Üzülmeymiş. Niye üzeceğim ben? Vardı yok işte. Üzülmüyorum oğlum. Niye üzeceğim ben ya? Umurumda değil Mutlu. Umurumda değil. Niye üzüleceğim ya? Üzmeymiş.
Babası nereye böyle? Gel balon şişirelim.
Yok, evin birkaç ihtiyacı varmış, onları alıp geleceğim. Sen şişir balonunu, beni karıştırma da ama.
Arabayla gitsene, hava çok sıcak, sonra benim gibi fenalaşma.
Araba tamirde ya. Araba tamirde, bir anlamadınız.
Tamam ya, ne kızıyorsun anladım.
Cevat abi, ben senin arabanı arka mahallede gördüm abi.
Ne?
Senin arabayı arka mahallede gördüm abi.
Sen mahallenin muhtarı mısın? He Cihan? Muhtar mısın oğlum sen?
Abi yok, ben arka mahallede gördüm yani. Bir şey demedim ki.
Uzatma. Lüzumsuz. Lüzumsuz. Lüzumsuz.
Ne olmuş buna ya? Tersine kalkmış bugüne.
Ben ne dedim abi?
Hiçbir şey. Neyse boş ver.
Ahmet abi, bak bana doğruyu söyle. Benim verdiğim para gitti mi?
Bunları burada konuşmayalım. İçeride konuşalım. Gel, geç Muzo. Geç.